Selam arkadaşlar, bugün sizlerle beraber böyle bir oyun oynayacağız. Evet, ismi dedenin şeyi.
Evet, bunu at kafasından görmüşsünüzdür illaki.
Ya içeceğim olgusunuza. Ya şimdi yanımızda bir konumuz da var. Lavköpecihi.
Evet, konuk benim. Evet. Evet.
Checkpoint aldın mı?
Evet, aldım ben.
Dur ben yine de alayım.
Ama karakterim çok güzel. Çok karakterli bir insan. <laughs> Lan ayağım lava. Bak ayağım lava takıldı diye geberdim.
Ay ya düzgün atlasan.
Evet, insan hayvanı olmayı denemiyorum. Orada o saate atlamaya gerek yok yani.
Geberdim.
Ve o saatten direkt masaya atlıyor biliyorsun. Yani zor olmaz, Zlatan İbrahimovic olur. Tamam.
Ya gidip de Robux çıkıyor. Robux Robux. Çekeceğim Robux'unuza. Saat nerede? Saat
Çoraba atlamak zorunda değilsin hocam.
Dur ben durdurup geç.
Topa da çok tıklama.
Tamam hadi. Şimdi geçtik buraya.
Evet, buradaki yerler biraz sıkıntılı çünkü yere değince gene kavuşuyoruz diğer tarafa.
Çünkü paslı. Pas. Pas.
Pascal.
Evet tamam, şimdi atlayalım şunlardan.
Nom nom.
Tavuk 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 tavuk.
Şimdi
Bu kanalda Roblox videolarından şey beklemeyin. Volkan'ın. Ben Volkan'ı sevmiyorum. Nefret ediyorum.
biraz sesli konuşabilir misin hocam?
Do <laughs> B B B N G O. Normalde burada bingo yazıyor.
Evet, at kafası izleyerek gördük. At kafası geldi. At kafası geldiğinde seni sever. Seni. Bu arada mikrofon sesi açık mı?
Evet tamam şimdi ah!
Sıkıştım.
Aç şunu yine. Kapadı yüzüme.
<laughs> Ne bileyim.
Tamam büyük baba cehenneme dönüştürmüş burayı.
<laughs> Aa, kemiğe oturdum.
Otur. Bari. Hadi seni bekliyorum.
Bu bahane niye? Geldim. Aa, sıra şu gıcık kısımlara, şu kısımları sevmiyorum. İşte bu yüzden sevmiyorum canım.
Ya nasıl geçemiyorsun? Ya şimdi sadece hoppala hoppala atlayacaksın.
Zlatan İbrahim nasıl geçemediğimiz Zlatan İbrahimovic'e sor. Uy.
Böldüm ben. Pardon.
Aha ölmeye pardon ne at kafası da 70 yere <laughs> yok. Neyse.
Checkpoint al.
Dur alalım. Dur alalım. Şimdi nereden gidiyorduk? Sağ sol mu?
Beni takip et. Ve unutma.
Üstün kokulu XOX.
Burası değil. Burası. Yok, dead end burası. Şuradan.
Dedet de hocam.
Şurası. Yani işte çıkmaz yol.
Yani çıkma.
Ay sıçacağım.
Hocam burası değil mi?
Ya dur bir bulmaya çalışıyoruz. Aha.
Yes baby.
Tamam şimdi Pipo'lar.
Aa tütünler.
Pipo bu. Selamünaleyküm dede. Sen korsan mısın? Niye korsan bacağı takmışsın?
Ona nasıl?
Bak Pipo'ların en uzun kısmından atlama işte.
Niye? Demek ki geberiyormuş.
Ya.
Evet, bu Efe reklam çıkmışken ben de geçtim. Bu arada kesinlikle hile kullan. Lan. He.
Checkpoint al. Yoksa Bipolara yeniden başlarsın.
İş. Harbi. Ay bak ben bu kısımdan sevmiyorum hocam. Bu kısım bana biraz zıt geliyor. Babaanne niye kardeşim? Babaanne niye?
Ben tokum sen ye.
Samanlığın teki eşeğini.
<laughs> Her şeyi yakmış büyük baba. Koltuğu niye yaktın? Bir kodalgayı niye yaktın? O zaten yakıyordu. Bunu da yakmışsın. Dişini niye yakıyor?
Bu diş niye 70 zibilyon metre?
Masayı da. Bilmiyorum. Galiba devin dişi.
Aha kulağımın işine şu megafon sesli herifler.
Ay! Geberiyordum.
Zlatan İbrahimovic'tayım. Ama şu gurur kuşları benim kulağıma şu an ah yemegede safe değil.
Ay yakamana safe ne diyor ya? Sen anime misin?
Şu an kulağımı anime ettiler. Testere çok küçük hocam. Ya hocam şu
Dedeyi deli deli niye diyorsun? Diyor kocaman şu an. Allah.
dede hepimizi yutar. Dede büyüktür Merkez. <laughs>
Bekliyorum seni. Pardon, sen beni bekle. <laughs> Yedi bitirdi beni. Dişi yok bunun.
Biz otomatik midesine girdik bunun. Ha bir zahmet ağzından girdik yani.
Aa, reklam çıktı diye geberdim. Mide lazerleri de olduğuna göre.
Evet mide, evet bu yapımcının yaptığı gibi mide lazerlerini de koymayı unutmamış.
Nasıl gebebiliyor son kısımda?
Mission failed. Mi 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 mo.
Gel gel gel. Son kısımda atla.
Mission.
Koş hadi koş.
Dur. Dur, checkpoint'i garantileyim.
Şey kemikler. Yalnız yanlış bilgi veriyor bu oyun bence. Omurilik sistemimiz bu değil.
O milik sistemimiz niye sosise benziyor?
Ya hocam çık git ya. Ağla. Ha, niye bir gidiyor?
Heh, oyun kendine geldi.
Hoş dur dur. Bu kısımda.
Heh, let's go baby. Tam seni bekliyorum.
Ben durdum. Geçtim.
Şu an videoyu izleyenler senin hileci hain diye sanıyor. Ama o hain değil arkadaşlar. Adam bir tane bile hile kullandığını görsem o.
Ben hile kullanmayı bilmiyorum burada.
Ha.
Yani skip stage şeyi var da o da Robux'u. Ben sıfır Robux'um var. Aa, boş ver şimdi. Memphis. Boş ver bunu.
De.
Devam et. Şöyle yukarıdan yap.
Evet, mide lazerlere.
Bu nasıl bir şey?
Bu neyin organı hocam? Mide lazerleri diye bir organ.
Ya şu biz midede değiliz ki.
Biz neredeyiz?
Checkpoint al.
Dur alayım. Kırmızıya görünmüyor hocam. D N Sigma check.
Aha o lanetli kısım.
Aa, sıkıntılı yola geldik.
Bu kısım.
Lan. <laughs> Aa, harbi şu.
Al.
Ya. Ya bismillah. Evet, bu harbi sıkıntılı bir kısım. Yani bilmiyorum yapımcı niye böyle bir şey ekledi.
Bu çoğu oyunda var bu arada. Hadi şu kayıp sistem.
He, Allah'tan diğer oyunlara göre POF biraz daha kaliteli.
Sen bitirdin mi?
Evet bitirdim. Sana da yapayım mı? Yuppi, hadi sıra son sahne.
Ay dur be, ben bitiremedim. Hep.
Ne? Tamam.
Evet, geçelim hadi.
Checkpoint'i de aldık. Hoppala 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 hop.
Yok.
Son insan son kısımda nasıl geberir? Yana gidemiyorsun. Yana
Hoplayıver çekirge. Zıplayıver çekirge. Aga şu oyun şeylerine dokunma. Farklı oyuna gönderiyor. Bıçı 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 çekirge. Her YouTuber gibi şunlardan alacağım.
Ben de alıyorum. Pax'te the Pulse, Guava.
Ve her YouTuber böyle yapıyor. Hoplayıver çek. Aha dur, şu hangisi?
<laughs> At kafası niye yok? Tamam çek. Bu anı da checkpoint'ini aldığımıza göre.
Dur şunu alacağım ben. Dikkat dikkat dikkat.
Bizim kaçımız ev bu mu?
Hocam hangi evden kaçtık biz? Çekirge. Bıtı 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 çekirge. Sende yeşil var mı?
Evet.
Bıtı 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 çekirge.
Yok, max 3 tane alabiliyorum ben.
Hoplayıver. Dur.
Tamam. Şimdi evet, video bu kadardı.
Aa lan kaçtığımız ev bu.
Dedenin evinden kaçtık.
Dur ben şu evden şey yapacağım. Bıtı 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 çekirge.
Sen nasıl çıkabiliyorsun?
Hoplayıver çekirge.
Aa! <laughs>
Zıplayıver çekirge. Pıtı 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 çekirge.
Aa! Şey lobiyi böyle kurmuş.
Dur aga. Aa ben de geldim.
Gel gel. O benim gerçek hali.
Dur aga beni bekle.
Bekliyorum.
Dı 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 dı.
Ay bu size.
Evet. Evet burada iki tane manyak var.
Evet. Şimdi evet burası böyle, burası böyle. Galiba burası po kısmı. Ama
Evet kısımlar bu kadar. En üstte de gerçek yer var. Abi biz direkt obiden nereye gittik hocam?
o binen galiba o binin gerçek evine gittik.
Dur be, başka bir yere girmeye çalış.
Yani üst yapım.
Hadi biraz şöyle yapalım. Hayır sen de kendi şeyinden girebiliyorsun. Zıpla vur. Dur ver.
He, Pulse.
Dur versene.
Toprak.
Bir şey yap.
Evet.
Biraz diğer renkler ne renk çıkarıyor sende? Pas.
Mesela guava.
Ha ben mavi, kırmızı. Ha ben kırmızı kullanacağım. Kırmızı benim en sevdiğim renk.
Hoş bakayım ne?
Aa seninki de yeşil. Yeşil de senin en sevdiğin renk. Hadi şu duvarları şöyle asalım.
Şimdi Pax'ta yani ki adam yapımcı iyi şeyi.
Bıdı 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 çekirge.
Aa, düşüyorum.
Hoplayıver çekirge.
Paksabı'ya abone olun. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadardı.
Hayır dur aga, son kez yeşili kullan. Son kez mor ve yeşili kullanacağım.
Aa, J-Wated. Kim lan bu J-Wated? At kafası olsun bu ara.
Yummy.
Baba boy. Uaa!
Dur, Guava oyunu çok merak ediyorum.
Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadardı.
Dur aga, Yummy ile gideceğim. Dur, dur son kez aga biraz daha gezelim. Hadi welcome to orada devam. Welcome to your life. De, de, de. Dur aga, çatıya çıkacağız. Şu evin çatısına çıkalım.
Tamam hadi.
Dur aga, ben şuradan bir atlayayım. Welcome to your life. De, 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 de. Welcome to your smoke. Help me. De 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 aynı da de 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 aynı.
Al.
Hocam niye bina kuramıyoruz burada? He yok lan, ben de benim evimde zaten.
Sınırmış bu galiba. Dur lan şöyle deneyeceğim.
He yok lan, benim evimde zaten yok.
Evet lan şöyle. Niye ben bu eve... Yok, bu eve çıkılmıyor.
Aa ben çıktım.
Tamam arkadaşlar, bu videoda bu kadar. Bu arada beğenmediyseniz şey yani işte size katmanıza ya da abone olmanıza da ya falan gerek yok.
Evet o dur.
Görüşürüz.
Önemli olan eğlenmeniz.